Bu yapılan boru döşeme işi yanlış. Niye yanlış? Çünkü bu usta kafasıyla böyle bir şey yapılmaz. Bakın, kafası çalışan usta şu binanın yağmur borusunu, şu binanın yağmur borusunu yukarıdan aşağı 70'likle getirip de böyle koymaz. Bakın, görüyor musunuz? Bunun adı şişirme. Şuraya bak. Görüyor musunuz? Bir müddet sonra şu yukarıdan gelecek, şu çatıdan sular, şundan gelecek sular burada döşenecek mermerin altını tekrar oymanızı gerektirecek. Bunu Baytar Salih mi yapıyor bu işi bilmiyorum. Kontrolü de kim yapıyor onu da bilmiyorum. Şu koca binanın çatısından gelen suyun giderine bakar mısınız? 70'lik. Ne kadar ayıp bir şey ya. Ya hiç mi bir aklınız kafanız çalışmıyor? Üstelik şurada kapalı dirsek. Öbür tarafta kapalı dirsek. Yani kapalı 90 derece dirseklerle yapıyorlar. Şurada bakın kapalı dirsek. Yapmayın böyle şeyler ya. Hani bazen boşuna demiyorum ben. Yapmayın abi. Hiçbir şey yapmayın. Çünkü bir şey yaptığınızda işi berbat ediyorsunuz. Yani görüyor musunuz? Şuradaki toplam kocaman alanı bir düşünün. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane 70 350'lik boruyla gidiyor. Olacak iş mi ya? Yapmayın abi, yapmayın. Ya da bir bilen varsa onu buraya danışman, denetmen olarak getirtin. Yapmayın. Tekrar söylüyorum. Orduya bir şey yapmayın böyle yapacaksanız. Hoşça kalın. Ben Nevzat Akatay'ım. Evet, bana herkes kızmıyor. Kim kızıyor biliyor musunuz? Tekerine çomak soktuğum adamlar kızıyor. Niye? Böyle şey olmaz dediğim için. Tabi bilirim ben. 50 senem inşaatlarda geçti, 55 senem. Hoşça kalın.